EKPSS Hazırlık YouTube kanalımıza hoş geldiniz. EKPSS branş bazında sıralama ne işimize yarar? EKPSS tercih kılavuzu açıklandığında, KURA, lise, ön lisans ve lisans mezunlarına ayrılan kadro adetleri önemli olduğu gibi, bölümümüzden açılan kadro sayısı da bizim için önemlidir. Bölümümüzden kadro açılmışsa, ilk başvuru yapacağımız bilgi, branş sıralamamızın bilgisidir. Aynı bölümden sınava girmiş, bizden daha yüksek puan almış rakiplerimizin sayısını bilmek, tercihlerde yarar sağlayacaktır. Sıralamamıza bakarak, bölümümüzden atanma şansımız varsa, tercihlerimizde yer verebiliriz ama hiç şansımız gözükmüyorsa o zaman bölümümüzden açılan kadrolara hiç yer vermeden, bu tercih hakkımızı, düz kadrolarda, 2001, 3001, 4001 gibi değerlendirebiliriz. Böylelikle ölü tercih yapmamış oluruz. Branşımızdan açılan birçok kadro, tercih kılavuzunda da bilgisi verildiği üzere farklı hizmet sınıfına aittir. Genel olarak, öğrenim düzeyimizden düz bir kadroya, memur, veri hazırlama ve kontrol işletmeni benzeri atanmakla, branşımızdan bir kadroya atanmak arasında maaş farkı vardır. Örnek, ön lisans düzeyi memur olarak atanmakla, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümünden atanmak gibi. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik mezunları, sağlık hizmetler sınıfında atamaları yapılır ve memura göre maaşı daha iyidir. Bu maaş farkı ne kadardır diye soranlar, meraklarını Memurlar Net'in maaş hesaplama sayfasını inceleyerek giderebilirler. Sonuç olarak, branş bazında sıralamamızı bilmek ve iyi değerlendirmek, doğru tercih yapmada olmazsa olmazlardandır. Bize verilen 30 tercih hakkını daha verimli kullanmamızı sağlar. Bazı durumlarda atanma olasılığımızı yükseltir, emeklerimizin zayi olmasını ya da şansımızın sonraki atamaya ertelenmesi gibi durumlarda bize zaman kaybı yaşatmasını engeller. Maddi yönden daha iyi bir kadro imkanlarını elde etme şansı verir. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın.